Anladım abi.
Oui you.
Vuyu vuyu.
Oui you.
Adamın. Yani tam koşarken de aparat düştü işte. Komple GoPro böyle düştü. Bildiğiniz GoPro direkt böyle yere çat düştü. Orayı da sansürlemek zorunda kaldım. Plakamı falan da sansürledim zaten. Çünkü böyle tek sansürü ben yapamıyorum. Böyle bir yeri sansürlüyorlar ya.
Ya Syndra bir yürü git.
Onu ben yapamıyorum.
Her gece bir de işten geliyor, yayını kapama diyor.
O yüzden çoğunlukla diğer videomda da öyle. Komple ekran sansürü koyuyorum.
Canını yediğim.
Yani GoPro düştü, aldım cebime. Orada zaten bir
Ya buradan başla. İyi yakalamış ha. Biyu biyu biyu.
Oui you, ne yapıyor lan bu? Tu fais quoi là? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Pourquoi tu jettes? Hein? Pourquoi tu jettes? Pourquoi tu jettes ta canette?
Qu'est-ce qu'il y a?
Vas-y, bouge, bouge, casse-toi, casse-toi.
Ya tam bir göt veren ya. Yani hem adamın yüzüne şişe atıyorsun hem atarlanınca ne var ne var diyorsun. Amına kodum deyip böyle yapıp böyle bir koyacaksın, onun boynuyla maskesi ters gidecek amcık şu var şeye kadar, binanın önüne kadar uçuracaksın göt vereni ya.
Casse-toi. Vas-y, casse-toi. Oui you, oui you. Af.
<laughs> Harbi dayaklık herif bak, çok çok sinirleniyorum böyle adamlara ya.
Qu'est-ce que tu fais toi? Viens là, viens. Kodum çocuğu.
<laughs> Saf sinir o ya.
Viens là, viens. Kodum çocuğu. Qu'est-ce que tu fais? Tu fais quoi?
Sikik bir de ayakta durmayı da bilmiyor pezevenk. Yani kavga etmeyi de bilmiyor. Neyine atarlanıyorsa işte belindekine güveniyor göt. De amına. <laughs>
Anan kim bıçak?
Bu arada doğru hareket yani. Hani gördüysen o bıçak kaçacak kanka, yapacak bir şey yok. Ama çocuğun duruştan bir çizgi film karakteri gibi değil mi? <sighs> Hangi ara çıkardın onu, ne yaptın?
Oui you, oui you. Af.
Siktim, siktim ana, amına kodum çocuğu, siktim belanı diyor orada.
Qu'est-ce que tu fais toi? Viens là, viens. Kodum çocuğu. Qu'est-ce que tu fais? Tu fais quoi?
Ya yumruğa bakar mısın sineğin ya? Düşünsene her şey kurguymuş. Orada bıçak bıçak çıkarmak için kaçıyormuş öyle.
Anan kim bıçak?
Adam bıçak çekti ananı.
Abi tamam abi, o bıçağı atamaz oradan artık yani. dört yüzde gidiyorsun. Tamam on dakika geçti.
Çıkmadı, kırıldı. Falan nasıl titriyor biliyor musun? Şu an ses yok gibi galiba.
Bu arada evet yani orada böyle Karate Kid gibi duruyor ya böyle ağzının ortasına böyle amına kodum diye bir basacaksın onun. Kafa açılacak böyle ağız palet gibi. Bıçağı sokacaksın götünü onun. Tam o pozisyon çünkü o. O bıçağı saplayana kadar onun böyle topuğunun altıyla böyle çenesine doğru bir koyacaksın. Bak bakayım ne oluyor bıçağa. Çok sinirleniyorum böyle tiplere. Hem suçlu olup hem güçlü olan tiplere çok sinirleniyorum. Kena, Kena diye bir oyun var lan. Bunu oynayak lan bunu amına.
Dükkan.
Çok benlik değilmiş. Bir tane kanal buldum geçen gün. Dur bir saniye.